Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en özel ve en güzel görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu, muhteşem paylaşımlarından hazırladığımız yeni videolarımızı, yeni paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu, en özel karelerinden hazırladığım en güzel videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.